Bıraktın şirketi.
Kesin.
Hadi hayırlısı. Bakalım annem ne yapacak duyunca.
Söylenecek tabii.
Hayret, kimse karşılamadı bizi. Cemil Bey bile yok.
Cafer asansörü çağır.
Buyurun.
Hocam tekrar özür dilerim. O anda ne yaptığımın farkında değilim.
Estağfurullah hanımefendi. Kaza ile olur. Terliğiniz bize isabet etti. Ne yapalım?
Geçmiş olsun efendim. Nasıl oldunuz?
Bir şey yok, bir şey yok. Onun adı Sevim. Ben şimdi bir çorba yapacağım karıma.
Hah Şükrü Beyler.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Zahmet oldu.
Aman efendim estağfurullah. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Oh, hadi.
Geçmiş olsun, hayrola?
Kaza kaza. Sevim'in tansiyonu yükseldi. Bana terlik attı.
O da bana isabet etti efendim.
Geçmiş olsun hocam.
Teşekkür ederim beyefendi.
Hadi canım. Bin Sevim. Kızıl ne dedi? Hemen yatman lazım.
Buyurun efendim, buyurun. Bizim acelemiz yok.
Erkencisiniz bugün maşallah.
Ya bugün öyle oldu. Bilge'yle buluştuk.
Oh ne güzel, ne güzel. Aydın Bey ne yaptı? Ayrılmış galiba radyodan.
Ayrıldı. Başka bir radyoda yapacak programını.
Aa, ne diyor bu?
Kapıcımız pilavcılığa başladı da efendim, onu söylüyor.
Öyle mi? Hayırlı olsun.
Sağ olun efendim. Mesai saatlerinin dışında işimizi aksatmadan yapıyoruz bir şeyler.
Aksatıyor Şükrü Bey. Bakın siz de buradayken söyleyeyim. Sonra kapı kapı dolaşıp ağlamasın. Çok şikayet var apartmandan. Hazırlıyorum zaptı.
Anam.
Ali geliyor musun? Çalışacaksak çalışalım, bak ben gideceğim yoksa.
Tamam Zeynep. Geliyorum. Çalışacağız. Bir dakika. Şunu bir dinletmek istiyorum sana.
Dinledim ben onu. Bir saattir oturamadın şuraya.
D J olacak hocanım. Üniversite falan bitirmeye niyeti yok. Oğlum otursana şuraya. Bak kız gelmiş ders gösterecek sana. Daha ne istiyorsun?
Geldim anneciğim. Aa, kekten başka bir şey yok mu?
Acıktın mı? Tost falan yapayım istersen. Zeynepciğim?
Yok hayır, ben istemem, teşekkür ederim.
Ben yerim valla.
Aa, kim bu saatte?
Kapıcıdır. Ben bakarım. Buyurun, iyi günler. Aa,
Merhaba.
Baba.
Ne oluyor oğlum, ilk defa mı görüyorsun babanı?
Merhaba.
Şükrücüğüm. Ne oldu, hayrola?
Yok bir şey canım, ne olacak? Babam ajansa geldi, birlikte çıktık.
Kim var?
Zeynep, ders çalışıyoruz.
Ah.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Şükrücüğüm, bir tatsızlık mı var?
Olmuş bir şeyler. Duymadınız mı? Sevim Hanım kocasını terlikle kovalamış.
Aa, biz bunu nasıl kaçırdık? Bugün mü olmuş bu olay?
Bugün bugün. Aşağıda karşılaştık şimdi.
Ben onu sormadım Şükrücüğüm. Şirkette mi bir şey oldu?
Olmuş anneciğim.
Abinle kavga mı ettiniz?
Ettik evet.
Yapma be baba.
İşi bıraktın.
Bıraktım evet. Durup dururken değil herhalde. Neyse Zeynep'in yanında konuşmayalım şimdi, anlatırım.
Anlaşıldı canım, hep aynı şey. Altı ayda bir iş bırakıyorsun.
Yo Nazancığım, bu sefer öyle değil, bitti.
Ne oldu baba? Bayağı kavga mı ettiniz yumruk yumruğa?
Yok mu oğlum? Anlatacağız dedim, sabretsene.
Çıkalım bu evden Cem, istemiyorum. Böyle bir arada oturmakla çok büyük hata ettik.
Özgeciğim tamam çıkalım da kolay bir şey mi bu söylediğin?
Cem, her şeye razıyım. Ne olur gidelim. Bir oda bile yeter. Annenin babanın yanında ağız tadıyla bir kavga bile edemiyoruz Cem. Düşüncelerimizi söyleyemiyoruz. Yeter Cem, ben daha fazla dayanamayacağım bu baskıya.
Fena bir şey mi söyledim ben şimdi anne?
Söylemeseydin keşke kızım. Kabul etmek istemiyor annesinin deliliğini, alınıyor.
Hah, kolonya damlattın mı Hacer?
Damlattım ablacığım, iç. Yapma Allah aşkına. Sinirle insanın üstüne her dert gelir.
Ne bileyim, tutamadım çenemi işte. Sağ ol.
Yarasın ablacığım. Şakaklarını da ovayım mı istersen biraz kolonyayla?
Yok yok, sağ ol.
Şimdiki gençler böyle işte, sağ olsunlar. Ne büyük tanıyorlar ne küçük.
Hacer, hatırlatıp da daha fazla canını sıkma kadının sende.
Ne diyor Özge?
Bir şey dediği yok anne. Alınmış biraz sana.
Ne söylemişim oğlum aa? O da her şeye bir mana buluyor son günlerde. İşte babaannen de buradaydı, söylesin.
Demedi vallahi ayol, ben de buradaydım.
Hacer, hadi sen işine bak. Ortada bu kadar büyütecek bir şey yok oğlum. Uzatmayayım mübarek günde. Herkesin sinirleri gergin zaten.
Annesi onu kışkırtıyor Cem, bak sana söyleyeyim. Para vereyim, iş kurun dedi, kızın tavrı değişti.
Neyse anne, şimdi konuşmayalım bunları.
Kapıya bak Hacer.
Bakıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hacer Hanım. Cem geldi mi?
Geldi.
Geldim baba, buradayım.
Şevket, niye böyle erken geldin oğlum?
Anlatırım anne, sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Mine bu surat ne?
Ne suratı canım?
Beğendin mi yaptığını Cem? Mal gitmemiş orada gümrükte duruyor.
Yarın gidecek baba, hallettik. Üzülme. Bülent telefon etti az önce.
Üzülme ha, üzülme. Nerasın ya? Senin yüzünden kardeşimle kavga ettim leylek.
Ne? Eyvah.
Tamam, bir bu eksikti.
Ne yaptın baba, o işte amcamın bir suçu yok.
Böyleymiş, Allah kahretsin. Nasıl kırdım çocuğu ya?
Tamam oğlum, zaten herkes gergin.
Ne oldu?
Anlatırım.
Özge nerede?
Odasında.
Kavga mı ettiniz yoksa?
Benimle değil baba, annemle.
Ne? Of. Ne oluyor bize böyle anne ya?
Sakin ol oğlum, sakin ol. Yok bir şey.
Arayayım şu Şükrü'yü de bir özür dileyeyim.
Aferin, hadi.
Alo. Nazancığım nasılsın? Çocuklar da iyi değil mi? <laughs> Kartal yeğenin ne yapıyor? Aa, ders çalışıyor ha Zeynep'le. Nazan, Şükrü, Şükrü geldi mi?
Şükrü?
Ben yokum, yokum, yokum ben.
Gelmedi daha. Tabii. Gelince söylerim. Ben de öpüyorum hepiniz yanaklarından. Güle güle.
Ne diyor?
Seni soruyor, duymadın mı? Yanaklarından öpüyor. Gelince arasın beni diyor.
Bir de ararsam onu adam değilim. Hem yüzüme tükürecek. Konuşturma beni şimdi çocukların yanında.
Biz çıkıyoruz baba.
Tamam.
Ayıp ama Şükrücüğüm. Aa, beni niye böyle zor durumda bırakıyorsun? Konuşmayacaksan aç kendin söyle.
Baba. Biz çıkıyoruz.
Tamam oğlum, duydum, çıkın.
Arabanın anahtarını verirsen Zeynep bırakacağım baba.
Ha, tamam vereyim. Zeynep'ciğim gene bekleriz. Selam söyle babanlara.
Söylerim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ha şöyle. Biz çıkalım, siz de rahat rahat kavganızı edin.
Bak terbiyesi şimdi.
Konuşuyoruz oğlum, ne kavgası?
Hoşça kalın.
Güle güle.
Oo. İşsiz eniştem de geldi.
Ne olursun oğlum?
Ali güzel konuş.
Zeynep merhaba, gidiyor musunuz?
Gidiyoruz.
Hoş geldin Aydın.
Aa, hoş bulduk efendim. Aa, siz de erkencisiniz bugün benim gibi. <laughs>
Yalnız değilsin artık enişte. Babam şirketten ayrıldı, artık o da işsiz.
Efendim? Ne diyor bu?
Doğru söylüyor Aydın. Ayrıldı.
Gel gel. Anlatırım, öyle ayaküstü olmaz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Güle güle. Aydın geldin mi?
Aa, sen burada mıydın? Ben de sana uğradım, yaşlı bir adamla kol kola çıktı dediler, merak ettim.
Yaşlı mı? Hadi be terbiyesiz. Kim söyledi onu?
Babamla geldik Aydın.
<laughs> Özür dilerim efendim, ben ne bileyim. Neden ayrıldınız işten?
Abimle kavga ettik.
Üzüldüm. Yok canım, düzelirsiniz siz.
Düzelmez. Bu sefer kesin.
Kesin mi? O zaman birlikte iş yapalım efendim.
Yaparız. Niye olmasın?
<laughs> Kuralım bir radyo. He?
Kurarız. Kaça mal olur?
Hah tamam. Babanız kendisine yeni bir iş buldu.